Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler, arkadaşlar. Sizler için yirmi bir yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir. Lütfen bunu unutmayalım. Arkadaşlar, baylar ve bayanlarımız e, ayrı ayrı destede çıksanız ayrı ayrı değerlendireceğim sizi. Bir destede çıksanız e, bayanlarımız yükselen ve Venüs burcunuzu, baylarımız yükselen ve Mars burcunuzu seyrediniz ve harmanlayınız lütfen. Oğlak burcu yirmi bir yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç Oğlaklar. Bakalım önce kim gelecek? Kadınlarımız geldiler. Erkeklerimizi de bulalım. Açılımımıza başlayalım arkadaşlar. Hı. Beklemek, tabut, kitap, kule, ağaç, süpürge, yol ayrımı, yonca. Şimdi merkez enerjinizde kule var. Kule uzun süreli bir durumdur. İlişkidir, birlikteliktir, evliliktir, uzun yaşamdır, devlet kurumlarıdır, bankalardır, dağlık bölgelerde olan yapılardır, binalardır, otellerdir ya da uzun süreli bir durum, ilişki veya anlaşma veya iş yerleri. Şimdi ilk sırada siz kendiniz duruyorsunuz. Gördüğünüz gibi kadınlarımız bir şey bekliyorlar. Bekle, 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 sadık bir şekilde ortada bir şey yok. Bu durum gündemden kalkıyor. Tabut bitiriyor olayı. Beklemeyi bitiriyor. Ee, ya da böyle çimlere yayılmayı bitiriyor. Gizemli bir durum var burada. Gizli, kapalı bir olay var. Kitap var burada. İşin içinde uzun süreli bir durum ya da iş yeri ve burada ailemiz var, kökümüz var. Doğduğumuz, büyüdüğümüz yerler var, topraklar var, arazi işleri var. Ee, arkasından gelen enerji e, küslüktür, anlaşılmamazlıktır, yol ayrımı getiriyor size, kafa karışıklığı getiriyor ama merak etmeyin, burada yonca var. Elinize güzel şanslar geçecek. Beklemeyle ilgili, gizemli durumla ilgili, uzun zamana yaydığınız, kök attığınız durumla ilgili nedirse bir anlaşılmamazlık vardı. Bu sizin kafanızı karıştırıyordu. Bununla ilgili sizin elinize şans geliyor.
Kiminiz için bu aileden gelen, kökümüzden gelen bir şanstır. Kimimiz için sağlığımız içindir, kimimiz için iş yerleridir. Uzun zamandır oraya güç sarf ediyorduk. Onunla ilgili sizin elinize güzel evraklar geçiyor, güzel haberler geliyor size. İlişki durumuysa bu beklediğiniz bitti. Kendinizi tamamen işe, güce, güçlenmeye veriyorsunuz. Ama yine de beklediğiniz bir haber varsa, e, uzun süreli bir durum olsun istiyorsanız, e, öyle bir beklentiniz varsa böyle bir şans daha yakalayabilirsiniz bu süreçte. Şimdi iş yerleri ise birkaç anlaşmalar gündeme gelebilir. Bir yerden bir yerle ilgili bir anlaşmanız olacak. Yollardan birisini seçeceksiniz ve bu seçilen yollar size çok şanslı, çok bereketli geliyor. E, gizemli durumla ilgili anlaşılmamazlık, kafa karışıklığı olabilir. E, sadık insanlar, durumlar, olaylar nedirse burada vefalı bekleyiş de olabilir. Bunu gündemden kaldırabilirsiniz. E, gizli saklı anlaşmalar, muhasebatlık işleri olabilir ve bu uzun zamandır devam ediyor bu anlaşmalar. Birileriyle aranızda bir tartışma da olsa ya da orada bir temizlik de olsa buradan çıkıyorsunuz siz ve bu şansa doğru gidiyorsunuz sevgili oğlaklar. Köşe enerjilerimiz süpürge, tabut. Ya bir bitişten sonra bir küslük başlıyor ama merak etmeyin, sonra anlaşıyorsunuz, barışıyorsunuz ya e, bu küslük bitiyor birileriyle aranızda ve sizin için şanslı dönem başlıyor. Ya da bekleme süreciniz nedirse uzun zamanla, uzun durumla, uzun anlaşmayla, e, ilişkilerle ilgili her neredeyse bir yere kök atmak, orada büyümek, güçlenmek, bununla ilgili siz çok güzel bir şans yakalıyorsunuz sevgili oğlaklar. Arkadaşlar bu arada Türk milleti olarak hepimizin başımız sağ olsun. Allah bir daha bize böyle bir acı yaşatmasın. Depremzedelere acil şifalar, yakınlarını kaybeden herkese güç, sabır diliyorum. İnsan gerçekten söz de bulamıyor söyleyecek, yani böyle durumlarda ne söylenilir bilmiyorum ama Türk milleti olarak biz hepimiz güçlü milletiz. Her şeyin üstesinden hep beraber geleceğiz inşallah. Sabırlı olun, güçlü olun. Bu süreçte geçecek. Allah herkese sabır versin, dayanma gücü versin ve kötü enerjilerden, negatif enerjilerden Allah tüm insanlığı korusun. Siz de Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Geçiyoruz erkeklerimize. Yıldızlar, haç, tilki, erkek, dağ, buket, fırsat, zambak ve e, demir geldi buraya. Erkekler merkez enerjinizde e, engel var. Dağ var. Dağlık bölge, arazi, toprak işleri veya problemli bir durum aşamıyorsunuz. Baş ucunuzda e, yıldızlar var. Bir tarafta da bu hayal ettiğimiz durum, olay, birliktelik, iş, anlaşma nedirse, yani uzak uzak bir hayalimiz var. Herkes de farklıdır. Kimi ilişki için, kimi ev için, kimi partner için.
Uzak hayallerle ilgili bir durumumuz var ama önümüz tıkanık. Yani burada bir tıkanıklık var. İşin içinde yalan dolan entrikalar var. Bununla ilgili bize bir fırsat lazım. Çok saf bir inancımız, bakışımız var. Kimileriniz için hediye durumları, kimileriniz için genç bir kız var yanınızda. Ama burada haçlı bir enerji var. Haç nedir? Sıkıntıdır, e, problemdir, görevdir. Kurtulmak istiyoruz, kurtulamıyoruz. E, bitirmek istiyoruz, bitiremiyoruz. Taşıyamıyoruz da çok zor geliyor bizim için. Şimdi bu öyle sıralamaya bakacak olursak yıldızlar hayalimizle ilgili kadersel bir durumdur bizim için geliyor ama zorluk var bu işin içinde. Yollar arıyoruz, akıl zeka kullanıyoruz ya da bize yardım eden insanlar var. E, avukatlar olur, emlakçılar olur ya da bizi manipüle etmeye çalışan insanlar var ya da bu bizim kendi aklımızdır, zekamızdır. Yollar arıyoruz buradan çıkmak için. Erkekler burada bir geçmişe bakıyorlar. Önlerinde dağ var, engel var. Bu dağı aşmak için size e, bir fırsat geçecek sizin elinize bu. Geçici bir fırsattır. Hemen değerlendirmeniz lazım. Çünkü e, buketler çabuk soluyor. Bu buketten sonra siz bir fırsat yakalıyorsunuz. Yine de anahtar güzel enerjidir. Size yardım eden iyi niyetli insanlar olacak ya da bu sizin umut ettiğiniz güzel hayatla ilgili bir durumdur. Ya oraya bir tehlikesizlik gelecek, oraya demir atacaksınız ya da e, orada bir tıkanıklık olacak, ilerleyemeyeceksiniz gibi bir enerji de yaranabilir. Şimdi e, böyle bakacak olursak bu hayalle ilgili, zorlu görevle ilgili e, burada yollar aramak ama e, engelli bir durum da oluşabilir. Bir genç bayanla aranızda ya da hediye durumu ya da yeni başlayan bir durumla ilgili aranızda. Ondan sonra bir fırsat yakalayacaksınız ama dediğim gibi bir tıkanıklık olabilir ya da tehlikesiz bir durum yaranabilir burada. Ya da ilk başlarda umut ettiğiniz bir şey var, sizin elinize bu fırsat geçiyor. Gidişatta bir engelle karşılaşıyorsunuz. Zorlu bir enerjidir, sıkıntıdır, işin içinden çıkamıyorsunuz ama umudunuzu kaybetmiyorsunuz. Gidişatta sonuç olarak tilki var, yollar arıyoruz ya da bize yardım eden insanlar var. Buket ya genç bir bayandır ya da hediye durumudur ya da çabuk geçen bir olaydır, durumdur, bir fırsattır. Flört işleri de olabilir gündemde ya da e, sizi mutlu eden, biraz rahatlatan bir enerji de olabilir. Dediğim gibi ya bunu korumak isteyeceksiniz, bir tehlikesiz e, alan yaratacaksınız burada ya da bununla ilgili bir tıkanıklık gelecek. E, ne yapsam, ne etsem, nasıl davransam, bu işten nasıl faydalansam diye yollar arayacaksınız. Şöyle bakacak olursak yalan dolanla e, bir şey başlasanız arkadaşlar, yalan dolan olsa bu sıkıntı yaratacak. Her ne kadar umut etseniz de yollar, fırsatlar aray- arasanız da, her ne kadar umut etseniz de elinize fırsatlar geçse de, her ne kadar inansanız da ki ben buraya temel atacağım, burada kalacağım, bu tıkanıklıktan çıkacağım, bu geçici bir şeydir, önünüze dağ çıkacak. Onun için e, yalan dolan işlerden uzak olun, elinize geçen fırsatları değerlendirin. Bence bu fırsatı siz stabilleşmeye alın. Çünkü başka türlü ilerlesin isteseniz e, olmayacak. Burada bir tıkanıklık var sevgili oğlaklar.
Korumaya alabilirsiniz bu hediyeyi, bu genç kızı, bu kızınız da olabilir, sevgiliniz de olabilir ya da yeni başlayan bir durumdur. Bunu da bunun da önüne bir stabillik getirebilirsiniz. Hani kıpırdamasın buradan. Benim elime geçti, bu burada dursun. Tehlikesiz bir alan yaratabilirsiniz onun için. Ya da dediğim gibi e, bu geçici bir enerjiden sonra bir durup bekleyeceksiniz biraz. Sonuçta bir haftalık bir açılımdır arkadaşlar. Onun için e, Mart ayına belki de açık enerjilerle gireriz. Arkadaşlar biliyorsunuz zorlu bir dönemden geçiyoruz. Türk milleti olarak hepimizin başımız sağ olsun. Allah bir daha böyle bir trajedi bizlere yaşatmasın. Depremzedelere acil şifalar, yakınlarını kaybeden herkese Allah'tan sabır ve güç diliyorum. Hepimizin başımız sağ olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.